Stray'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son farelerden kaçabilmeyi başarabilmiştik. Tabii bir tek defa öldüm aslında, çaktırmayalım. Çaktırmayalım. Oyunumuza geri dönecek olursak eğer oyunda takip etmemiz gereken bir yol olduğunu anlıyorum. Peki tam olarak nereye gidiyoruz? Bizi kim çağırıyor? Birilerinin yardıma ihtiyacı mı var? Bakalım bu bölümde bunu anlayacak mıyız? Haydi oyuna geçelim. Zordu. Bayağı zordu. Ne oldu? Burada bir şey yok değil mi? Dümdüz oradan mı devam edeceğim? Şu karşı atlayamaz mıyım? Hı, oldu. Fare mare çıkmasın da. Yukarı nasıl çıkacağım acaba?
He, tamam. Bunu oynatmam gerekebiliyor. Tamam. Şimdi oraya çıkabilir miyim? Süper. Tamam, şimdi anladım. Buradan başka yere nereye gideceğim? Heh, gördüm şimdi. Biraz geç anladım ama olsun. <laughs> Ay! Ay ay! Aynı faciayı yaşamak istemiyorum. Oy! Korktum ya. Çok tehlikeli ya gerçekten. Şimdi biz oradan gelmedik mi? Buradan mı gideceğim? Nereden gideceğim? Tamam. O zaman yukarı atlayacağız. Tahtayı karşı tarafa doğru ittirmemiz gerekiyor ki karşıya geçebilelim. Evet, süpersin. Oy. İyi misin kız? Canım acıdı, bir şey oldu sanki. Ay tamam tamam. Biliyorum korkuyorsun. Ben de çok korkuyorum. Yok garibim ya. Ayak. Kız aşağı ineceğim. Hı. Buradan karşıya geçeceğiz.
Bilmediğimiz bir yerlerden geçiyoruz, gidiyoruz falan ama. Ay. Tehlikeli de ya burası. Bayağı tehlikeli. Oradan da yani anca dururuz. Ay korktum. Aa bak düştü, gördünüz mü? Tabela düştü. Ha buradaymış, tamam. Ne oluyor? Evet, tamam. Ay kız da onu nasıl yaptı ne? Helal olsun sana. Bırak bakayım. Daire. Chat ne yapıyorsunuz? Müzik çalıyor. Yardım gerek. Space. Yardım gerek yazıyor. Yani. <laughs> Yani bozuk veri, yardım gerek. İndirme için gövde gerekiyor. Gövde gerekiyor. Kapıdan gir, aç gövde bul. Evet, bizim mükemmel cevaplarımız. Hangi kapıyı açtın? Ah, gövde gerekiyor dedi. Space. Space. Bu mu acaba?
Ay, ne yaptığımızı bilmiyorum. Bir şeyler yapıyorum ama. Ay. Ne yapmamız lazım kız? Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Doğru mu anladım acaba? Bunlar olabilir mi acaba? Yeni almamış mıydım ben? Tamam. Bunu da takalım. Ay ne oldu? Galiba buldum. Buradaki. Burada. Ay. Kafası gitti robotun. Doğrusunu bulduk mu acaba? Ne oldu şimdi?
Aa. Kız ne güzel çalışıyordu. Niye vurdun ki? He. Tamam, bir şey yokmuş, tamam. Ha? İşe yaradı, özgürüm. Teşekkürler. Kameralarıma inanamıyorum. Ölü şehirde bir kedi. Ben adımı hatırlamıyorum. Belleğim bozulmuş olmalı. Uzun süre elektronik şebekede mahsur kaldım. Burada yaşayan bir bilgin için çalıştığımı hatırlıyorum. Şimdilik bana B12 diyebilirsin. Dış kasamda öyle yazıyor, B12. Ölü şehir tehlikelidir ama sen başının çaresine bakmayı biliyor gibisin. Hadi gidelim buradan. Beni takip et. Tamam. Şu anahtar kapıyı açıyordu. O kadarını hatırlıyorum. B12, evet. Dur, ben hallederim. Çok iyi. Şarj şimdi de azaldı. Buraya gel. Bunu hep takman gerekecek. Neymiş o? Tamam. Bir alışamadık gibi. Ha. Niye öyle yürüyorsun kız? Aa. Ay yürüyüşe bak. Yürüyüşü değiştir. <laughs> Bunu vermek istediğine emin misin? Ne yapacağız şimdi? Bu sırt çantası senin gibi küçük dört ayaklılar için tasarlandı diyorsun da yürüyemiyorsun. Yürüyemiyor ki. Tamam. Çok mu rahatsız? Evet, çok rahatsız. Dert etme, alışırsın. Anahtarı dijital formatlayıp sırt çantanı yükledim.
Tabii de envanteri aç diyor. Tamam. Tamam. Kolay iş. Evet, bayağı kolaymış. Merak ettiğim bir obje olursa bana gösterebilirsin. Ya da başkalarına, birilerine denk gelirsek tabii. Şimdi çıkalım şu daireden hadi. Tamam, çıkalım. 2 ile fener aç diyor. Evet. Gözümü morat şey yaptı. Morartmadı da. Şifre ne? Sayı kodu kullan. Çalışmıyor ki. Aa, burada oda varmış. Burayı görmedim. Hmm. Ha, kod ne yazıyor da? 37 48. 37 48. Unutmayın. 37 48. 30. Evet. 1. 8'de değil mi? Tamam. Süper.
Çantaya alıştı galiba bizimki. Vay, şuraya bak. Neyi şaşırdım. Şu uzaktaki asansör önemli bir şeye benziyor. Yukarı çıkmamız gerek biliyorum. Yukarıdan ziyade aşağı iniyoruz gibi ama. Peki. Ay, aşağının haline bak. Ne? Buraya ne olmuş böyle? Yalnız oyun birazcık kasıyor bazı yerlerde. Ay ne oluyor? Bir şey oldu. Dur biraz hatırlıyorum. Dış dünya. Daha önce oradaydım gibi geliyor bana. Burası geldiğin yer mi? Birisine oraya gideceğime söz vermiştim ama kime söz vermiştim? Şu kartpostal duvar resmi ondan alınmış. Yanımıza alalım hadi. Neymiş? Yeni öge alındı. Bu anlar neden var ki bende? Nereden, nasıl geldi bunlar? Devam edelim hadi. Yeni anı kurtarıldı. Peki. Ay, korkunç bir yer. Farelerin olduğu yere gelmeyelim ya. Ah, orada biri var. Varoşlar. Ne oluyor be? Aa, bizi kapattı gitti ya. Aa, bunlar niye bizden korkuyor be?
Ne oluyor ya? Bu bölümde B12 ile tanışıyoruz ve bize yol gösteren bir arkadaşımız var artık. Biz varoşların şehrine geldik de neden bizden kaçıyorlar? Ama bunu bir sonraki videoda öğreneceğiz. Umarım severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Stray'in bu büyüleyici dünyayı beraber keşfetmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bye bye.